Merhabalar A elli iki T V izleyenleri. Bugün depremle alakalı bilgi almak için Mimar Mine Hanım'ı ziyarete geldik. Ekranları başında izleyenler için bir de siz kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle herkese merhabalar diyorum. İnşallah sağlıklı günler geçirirsiniz. Ee, ben Mimar Mine Duman. Yaklaşık on bir yıldır ki aynı adreste burada tamamen e, mimarlık faaliyetleri sürdürmekteyim. Aynı zamanda eşim müteahhit. E, onunla birlikte çeşitli projelerde yer almaktayız. Hem konut sektöründeyiz hem mimarlık sektöründeyiz. Bu şekilde e, güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Mine Hanım, deprem mi öldürür, ihmalkarlık mı?
Şimdi şöyle, e, deprem tabii ki çok e, güçlü bir afet. Ama biz bununla ilgili önlemler alabiliriz. Yani tedbirler alabiliriz. Bu tedbirler içinde şimdi şöyle söyleyelim. Geçmişten günümüze bakalım. Şimdi ben on bir yıldır bu sektördeyim dedim. E, mesleğimin ilk başlarındaki yönetmeliklerle şu an arasında çok fark var. Belki ben on bir yıllık meslek hayatımda bile bunu çok iyi bir şekilde gözlemledim. E, binaların sağlam olması tabii ki e, deprem konusunda çok etkili bir durum. E, sağlamlık da neyle alakalı? Uygun, düzgün bir proje. Yani binanın yüklerini, bunu inşaat mühendisi arkadaşlarımız daha iyi, hesaplarını daha iyi biliyorlar. E, uygun yükleri taşıyabilecek sistemle ne çok fazla ne çok az şeklinde yapılması gerekiyor. E, her deprem Türkiye'de e, yönetmeliğe ve bize bir şeyler öğretmiş durumda. Depremlerden sonra yönetmeliklere katkıları var. Yani sürekli devletimiz bu konuda ilgili araştırmalarını ve çalışmalarını yapıyor. Nerelerde hatamız var, nereleri düzeltme şeklinde devam ediyor. Mesela yapı denetim firmaları artık oluştu. Yani önceden müteahhitlerin bu müteahhitlerin e, kendi e, isteğine bırakılmıştı. Yani tabii ki projeler çiziliyordu ama ne yapıyorlardı? İşte demir istediği kadar kullanıyordu, istediği kalınlıkta kullanıyordu, e, betonu istediği kalınlıkta kullanıyordu. Herhangi bir denetim aracı yoktu. Şu an yapı denetim firmaları var. Yapı denetim firmaları e, bir kere önce projeden başlanıyor bu incelenmeye. Yani bir mimar, mühendisler projelerini hazırladıktan sonra ne yapıyoruz? Önce yapı denetim firmalarının bir onayından geçiyor. Sonra belediyelerin onaylarından geçiyor. E, iki kere onaylandıktan sonra ve incelendikten sonra e, yapılar kullanıma e, ruhsatı hazır hale geliyor. Bunun faydası şu, e, insanız, hata yapabiliriz, gözümüzden kaçabilir bazı şeyler ya da yanlış bilgilere sahip olabiliriz istemeden. E, dolayısıyla bunlar Üç elden, yani işte mimardan ya da biz işte projecilerden başlayıp yapı denetim sektörleri, ondan sonra belediyelerin bilirkişileri tarafından incelenip dolayısıyla hani farklı gözlerle, farklı bilgilerle bu e, onaylandıktan sonra ruhsat aşamasına ve yapım aşamasına geçiyor. Eskiden dediğim gibi yani müteahhitlerin, binayı yapanların kendi isteğine bağlıydı. Kendi bilgisine bağlıydı. E, ne kadar demir kullanacak, ne kadar beton kullanacak. Artık tamamen her şey deprem yönetmeliğinde hangi bölgedesiniz, e, kaçıncı fay hattındasınız, e, ona göre belli yüklerle bu hesaplamalar yapılıyor. Ondan sonra projeler hazırlanıyor. Projelerin yapı denetim, yapı denetim faydası bir de şu. Evet, baştan kontrolleri yapıldı. Ama sonra müteahhit yine istediğini yapar mı? Hayır, yapamaz. Yapı denetimler demiri ve betonu teslim almadan asla müteahhitin onu e, yapmasına müsaade etmiyor. Yani bu konuda denetimler çok sıkı bir şekilde yapılıyor. E, ben artık şu an geçmişteki yapılarda, evet, e, geçenlerde zaten İzmir depreminden sonra herkesin gücü yok. Herkes yeni binalarda oturamayabiliyor. Bununla ilgili de kentsel dönüşümlerin önemi çok. Çünkü e, dediğim gibi meslek hayatına ilk başladığım zamanlarda bunu çok görüyordum. Yani üç tane çubuk demirle e, iki katlı, üç katlı binalar yapılabiliyordu. Yani e, kolondaki demirden bahsediyorum. E, bir nasıl diyeyim, e, bir denetim olmadığı için e, insanlar bunu bilgisizlikten, işte o an depremi aklına getirmediğinden, maddi kaygılardan, aslında çok yanlış.
Sadece bir ev sahibi olayım ya da.
Evet, bir ev sahibi olayım diye e, bunu bu şekilde yapabiliyorlardı. Ama çok şükür dediğim gibi şu an yapı denetimler, belediyeler, e, devletimiz bu konuda çok e, buna önem veriyor. Dolayısıyla artık e, sağlıklı binalar yapılmaya başlandı. E, yani bu konuyla ilgili denetimler var. Şu anki sisteme güveniyorum ama geçmişten gelen dediğim gibi sıkıntılar var. Bunları da ancak işte inşallah e, Türkiye daha da güçlenir. E, bunları da kentsel dönüşümlerle zaten tespitleri yapılıyor. E, raporlar tutuluyor bununla ilgili.
Mine Hanım, burada bir araya girmek istiyorum.
Daha iyi bir şekilde olur. Evet.
Şimdi farklı ülkelerde de depremler oluyor.
Evet.
Japonya üstünden gidelim.
Evet.
Orada çok yüksek oranlarda oluyor.
Evet.
Japonya'da olan, orada can kaybı az oluyor.
Hı hı.
Yıkıl, bina yıkılmaları çok az oluyor.
Hı hı.
Japonya'da olan da Türkiye'de olmayan ne var da biz her seferinde aynı felaketi yaşıyoruz?
Şimdi şöyle, şimdi insan başına gelmeyince bilmez diye bir hep kavramımız var. Hani Allah başa vermesin diye. Şimdi Japonya yıllardır bununla mücadele ediyor ve e, çok güçlü depremler geçirdi. Acı insana her şeyi öğretiyor, yaptırıyor.
Evet.
E, bir de ekonomik tarafta var tabii ki. Şimdi biz e, en büyük depremler işte İstanbul'da olan e, Düzce depreminden sonra, yani bizim, yani benim yakın tarihte hatırladığım en büyük depremler bunlar.
Sonuçta canımız yandı. Ve canımız yandıktan sonra biz de artık e, evet biz deprem bölgelerindeyiz. Türkiye'de de depremler oluyor ve bununla ilgili bir şey yapmalıyız çabalarına girdik. Tabii ki bir Japonya kadar e, acı çekmediğimiz ve o kadar büyük depremlerle yaşamadığımız için zamanında e, bununla ilgili biraz daha geriden geliyoruz. Ama artık biz de Japonya gibi adımlar atmaya başladık. Japonya'da biraz daha çelik yapılar, aslında bununla ilgili iklim koşulları da çok önemli. Şimdi Japonya yapıyor, biz niye yapamıyoruz? E, dediğimizde hem iklim koşulları var, hem e, ekonomik koşullar var. Şimdi orada daha çok çelik yapılar yapılıyor. E, çelik yapılarda bugün günümüzde e, insanların almakta zorlanacağı bir yapı sistemi. Yani bugün bir konutu çeliğe çevirdiğiniz zaman e, atıyorum şu an e, konut beş yüz T L, beş yüz bin liraya bir konut alabilecekken, tamamen afaki konuşuyorum. Bununla ilgili araştırma yapmadım ama e, hani gözlemlerime göre söylüyorum. E, bu bir buçuk kat, iki kat daha fazla olacak. E şimdi bir ekonomik gücümüz de var. Yani alabileceğimiz e, konut fiyatını yani belli bir seviyenin üstüne çıkartamıyoruz. Tabii ki gönül ister ki herkes daha sağlam, daha güzel, daha ferah binalarda oturabilsin. O yüzden biz biraz daha Türkiye olarak şuna odaklandık. Evet, e, deprem var. Sağlıklı yapılar yapmak zorundayız. Bunu da ekonomimizi düşünerek e, insanların alım gücüne uyabilecek bir şekilde yapmalıyız. Bence Türkiye şu konuda e, şu an iyi durumdayız.
Mine Hanım, şimdi <laughs> Ünye'ye gelelim ya da Ordu olarak algılayabiliriz.
Hı hı. Evet.
Diğer bölgelere göre Ünye şunu diyebilir mi? Ya farklı bölgelere göre bizde bir e, geniş bir fay hattı yok. Biz daha rahatız. Araziyi bulduk, evi dikelim. Ha, bu konuda da bilgi verebilir misiniz?
Diyemeyiz. Şöyle dediğim gibi e, bu tamamen aslında inşaat mühendisi arkadaşlarla bunun sohbetini yaparsanız daha e, derin bilgiler verecektir. Şöyle şimdi her dediğim gibi sisteme girdiğinizde yapıyı nereye yapıyorsunuz? İşte Ünye'nin e, şu mahallesine yapıyoruz. Ya da Ordu'da bir yere yapıyoruz. Şimdi fay hattının yakınlığına ve uzaklığına göre aslında de-, deprem katsayıları fark ediyor. Yani ben diğer inşaat mühendisi arkadaşlarla sohbetimden biliyorum. E, bu konuda çok iddialı konuşmayayım. E, dolayısıyla bunu deme şansınız yok. Zaten sistem size belli bir şekilde yönetiyor. E, böyle bu deprem bölgesindesiniz. Yapınız şöyle olmalı, temel kalınlığınız bu olmalı, demirleriniz bu olmalı. Dolayısıyla şöyle söylüyorum, kaçak yapılar hariç tamamen ruhsatlı bir yapı yapacaksanız e, ben orada göreceli bir kavram yok. Hayır, ben deprem bölgesine uzağım, aman benim başıma bir şey gelme deme şansınız yok. Artık bunlar dediğim gibi e, güzel bir şekilde denetleniyor. Deme şansımız yok. Dememeliyiz de zaten.
Çok teşekkür ederim sohbet için. Keyifli bir sohbet oldu.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ne dedik az önce? Başa gelmeden bilmiyor. Defalarca deneyimlememize gerek yok. Bina yapılanması. Burada da Araştırmalarını yapacak inşaat şirketleri ya da mimarların o sağ sesine kulak verin. Herkesin tek kullanımlık bir yaşam hakkı var. Başka bir röportajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.